Ya arkadaşlarımız?
Mezarcılık bana göre değil. Benimle gelmek istiyorsan Kaptan Swing'in atını al.
Tabii ki seninle geliyorum. Seni o parlak şeylerle yalnız bırakamam. <laughs> Ne kadar ederler dersin?
Ya bilmem. Boston ya da Philadelphia'da bir kuyumcu bize söyler.
La- lanet! Vursana lanet hayvan!
Hmm, sahibi gibi onu da sakinleştiririm.
O sırada
Puig bize konser mi veriyor artık mister Bluff?
<laughs> E, güzel sesi var değil mi?
Onu susturmazsam ben tekmeyle sustururum.
Biz insan hakları için savaşıyoruz. Puig ise köpek hakları için. Bu yüzden istediği kadar havlayabilir.
Ama top seslerinin nereden geldiğini duymama engel oluyor.
Top sesleri mi? Ay şeytanın sakalı. Sus Puig!
Duydun mu?
Hmm, bu topların çapı büyük olmalı. Puig onları bizden önce duymuştu. Benim akıllı köpeğim demek bize haber vermek için havlıyordu.
Akıllı köpekmiş. Teh!
Ne bekliyorsun? O topların İngilizlere mi, Amerikalılara mı ait olduğunu söyleyecek değil ya.
Eğer İngilizlerse mezarlarımızı kazalım.
Öğrenmenin tek yolu var. Gidip kendimiz görelim.
Bakın, bir atlı geliyor.
Ateş etmeyin, bizimkilerden biri.
Ontario kurtları siz misiniz?
Evet asker, nereden geliyorsun?
Komutanlıktan size generalimden emirler getirdim. Çok ilerlemişsiniz. Bu yüzden bulunduğunuz yerde mevzileneceksiniz.
E zaten biz de öyle yapıyoruz. General seni boşuna göndermiş.
İyi de general durduğunuzu nereden bilsin?
E nereden mi bilsin? Ama Swing bunu söylemeye gitmişti.
Of. Üzgünüm dostum. Ama sizden kimse bize bir şey söylemeye gelmedi.
Ne? Gelmedi mi? Emin misin?
Burada olduğuma göre eminim.
Ulu Tanrım, Swing'in başına bir şey mi geldi yoksa?
Etrafta dağınık halde gezinen İngilizler var. Her şey olabilir. Her an bir kurşun ya da top mermisi isabet etmiş olabilir.
Sterling, grubun en yaşlısı olarak yerini sen al. Gamlı Baykuş'la Swing'i aramaya gidiyoruz.
Merak etme mister Bluff.
Yanılmış olabilirim ama bana öyle geliyor ki...
Tanrı aşkına o uğursuz çeneni kapatır mısın? Zaten Swing için yeterince endişeleniyorum. Bir de senin kötü kehanetlerini dinleyemem.
Az sonra
Ateş!
Doldur! Hadi tembeller, hadi!
Top sesleri buradan geliyormuş.
Ateş!
Şansımıza bizimkilermiş. Burada bize ihtiyaçları yok. Hadi gidelim.
O sırada
Adam, Adam, oh zavallı ben.
En Biricik, savaş varken etrafta neden yalnız dolaşıyorsun?
Oh, daha kötüsünü gördüm. Üç kayanın orada çalı topluyordum. Birden birbirlerini öldürmeye başladılar.
Kim? Bizimkilerle İngilizler mi?
Bildiğim tek şey ölenler arasında Kaptan Swing diye birinin olduğu.
Ne? Kaptan Swing mi? O olduğuna ve öldüğüne emin misin?
Onu öldürenler gitmeden önce söylerken duydum. Beni görselerdi, oh, çok korktum.
Ben üç kayalara gidiyorum. Belki kaptan hala yaşıyordur. Üç kayalarda.
Oh, oh. Öldüğümü sanıp beni bırakmışlar. Celiko, Kalep ve diğerleri mücevherlerle kaçmış. Ah. Atım da ortada yok. Onu da aldılar herhalde. Ama öldüğümden emin olmadan gitmekle büyük hata ettiler. Yaşadığım sürece onların peşini bırakmayacağım.
Daha sonra,
En Biricik haklıymış. Bunlardan biri Kaptan Swing'se ne onun ne de diğerleri için yapacak bir şey var. Yapılacak tek şey onları gömmek.
birkaç saat sonra,
Nerede? Onu göremiyorum. Ah, ah, imdat, imdat!
Hayır, hayır, sakin olun. Size zarar vermeyeceğim. Ah, oh, lanet kurşun.
Ama, ama siz yaralısınız.
Ah, Tanrım. Ah, buraya kadar. Zar zor gelebildim. Artık ayakta duramıyorum.
İçeri gelin, oturun.
Eğer biraz sargı bezi ve sıcak su verirseniz.
Hemen ateşi yakayım.
Ah, teşekkür ederim. <coughs>
birden perdenin altında,
Kim var orada?
Hayır, ateş etmeyin. Çık oradan Bernie.
Kocam ve en büyük oğlum savaşta. Biz Bernie ile yalnızız.
Pekala. Korkacak bir şey yok. Sadece yaramı tedavi etmek istiyorum.
Daha sonra.
Kendimi daha iyi hissediyorum. Yiyecek var mı acaba?
Sanırım bir şeyler olacaktı.
Onu ödünç verirseniz
Elbette veririz. Değil mi anne?
Tek atımız o ama. Peki, tamam.
Yaşasın. Hemen ayarlayayım.
atınızı merak etmeyin. İlk fırsatta size iade edeceğim.
Bu savaş ne zaman bitecek? Ne zaman huzur içinde yaşayacağız? Kaptan Swing'i taşıyacağın için çok şanslısın. Vay canına. İngilizler. Oh, aman tanrım.
Ne oldu bayan? Hay Ontario'nun tüm kunduzları. Artık öldüm pis asi.
Hayır, ateş etme.
O kim biliyor musunuz? Kaptan Swing'in ta kendisi. Savaş sırasında tam karşımdaydı. Geçen gün ondan ve lanet kurtlarından kaçmak zorunda kalmıştım. O zaman neden öldürmüyoruz? Ödül diri ya da ölü değişmiyor ki. Neden komutanlığa kadar bir ceset taşıyalım sersem? Hadi onu ayıltalım. Sonra da bağlayıp götürelim. Peki. Ama önce bu hainlerin evini yakalım.
Oh, hayır, hayır, durun. Buraya yaralı gelmişti. Kim olduğunu bilmiyordum. Ben yalnız bir kadınım.
Yürü bakalım pis asi. Güzel bir kılıç. Hatıra olarak saklarım.
Kaptan Swing'i yakaladı alçaklar. Ben de bir şey yapamıyorum. Neden abimle babam burada yok sanki? Ama evden duman çıkıyor. Anne! Anne sana ne yaptılar?
Bir şeyim yok Bernie, merak etme. Çabuk, ev yanmadan ateşi söndürelim.
Bu arada
Kaptan Swing'i mi arıyorsunuz? Buraya esir aldığı bir İngiliz subayıyla geldi ama...
Ama ne?
Komutanımız Jellicoe ve bizden birkaç kişi bataklığa doğru gittiler. Sonra da Kaptan Swing onların peşinden gitti. Garip olan ise hiçbiri dönmedi. Bir daha haber alamadık.
Neden onları aramaya gitmediniz peki?
Dönmedilerse bir nedenleri vardır demektir. Ayrıca biz bu mevziyi savunmak zorundayız.
Şuna burada oturup tehlikeden uzak kalmak istiyoruz desene. Gidelim Gamlı Baykuş.
Az sonra
Bu aradığımız bataklık olmalı.
izler kayalara doğru gidiyor.
Affedersiniz bayan. Yakınınızı mı kaybettiniz?
Ben mi? Hayır. Akrabam değillerdi. Buraya zavallı bir genç için geldim. Kaptan Swing için.